Merhaba sevgili kovalar. Bugün 11 Aralık Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yakın çevrenizle bugün daha fazla şey paylaşmak isteyebilirsiniz. Arkadaşlarınızla toplanıp bazı sohbetler yapmak ve kendilerine hislerinizle ilgili, duygularınızla ilgili bazı açılmalar yapmak isteyebilirsiniz. Düşündüklerinizi ve hissettiklerinizi olabildiğince açık ifade etmeye çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 11 Aralık Çarşamba, Merkür günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay güne sabırsız, girişken, hırslı enerjiler veriyor. Yoğun ve aktif bir gün geçirebiliriz. Sabah saatlerinden itibaren Ay Uranüs'le kavuşacak ve Plüton'la kare açı yapacak. Ruhsal olarak huzursuz, gergin olabilir, üzerimizde biraz baskı hissedebiliriz. Günlük işlerimizde çok istekli ve hırslı davranmamız bizi biraz duygusal olarak zorlayabilir. Bugün Yay burcundaki Merkür'le Ay arasında üçgen açı oluşacak. Sabah saatlerinde yazılı, sözlü iletişimlerimiz hızlanabilir. Kısa veya uzun seyahatler yapabiliriz. Yakın çevremizdeki ilişkiler de bugün artış gösterebilir. Yoğun stres özellikle öncü grup burçlarda biraz kronik baş ağrısı ve migren gibi problemleri bugün arttırabilir. Daha sakin ve yavaş hareket etmemiz gerekiyor. Düşünmeden hızlı yapılacak bazı hareketler sosyal hayatımızda ve ilişkilerde gerginlikler, tartışmalar, küçük kazalara ve sakarlıklara yol açabilir. Akşam saatlerinde gergin etkilerin azalmasıyla birlikte kendimizi daha huzurlu hissetmeye başlayabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.